Ankara'dan 23 dakika programından herkese merhaba. Ben Zübeyde Sarı, yeni bir programla, konu ve konuklarla sizlerle birlikte olmayı sürdürüyoruz. Programımızın formatında ufak bir değişikliğe gittik. Hemen şöyle kısaca açıklayayım sizlere. 23 dakika idi fakat yaptığımız yayınlarda ve izleyicilerimizden gelen talepler doğrultusunda o zaman sınırlamasını biraz kaldırdık. Tabii ki çok uzun olmayacak ama 23 dakikayla da sınırlı kalmayacağız. Çünkü Türkiye'de siyaset 23 dakikaya sığmıyor deyip konuğuma merhaba demek istiyorum. 25. 26. dönem HDP Kars Milletvekili Ayhan Bilgen. Ayhan Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ankara güzel, her şey yolunda. Siz de iyisinizdir umarım.
Sağ olun, sağ olun, teşekkür ediyorum.
Herkesin merak ettiği bir soru var. Muhtemelen sokakta sizinle karşılaşanlar da şu soruyu soruyor. En basitiyle başlıyorum. Ne zaman parti kurulacak? <laughs>
Ne zaman diye sorunca tabii çok usta bir gazetecilik sorusu var. Ya tabii ben toplumsal ihtiyacı hep öne koyarak bu soruyu cevaplamaya çalıştım. Türkiye'de siyasal hayatta var olan aktörlere baktığınızda toplumsal beklentiyle siyasi aktörler arasında bir makas açıklığı varsa bir ihtiyaç var demektir. Burada toplumdan bakmamız lazım. Siyasi partilerin penceresinden değil. Siyasi partiler gayet doğal olarak anlaşılır bir durum. Yani hiçbir boşluğun olmadığını düşünebilirler. Herkes kendini Türkiye'yi yönetmeye yani muktedir, mezun hissedebilir. Ama toplum hala siyasete karşı güvensizlik taşıyorsa, güvensizlik duygusu varsa, hala yeterince umut var değilse, hala arayış varsa, hala yani işte kararsız seçmen varsa ya da kerhen işte bir partiye oy verecek ama aslında içine sinmediği halde bir pozisyon almış seçmen kitlesi varsa bir boşluk var demektir. Yani ben ilk seçimlerde de bunun Türkiye siyasi hayatında anahtar rol oynayacağını düşünüyorum. Yani bu sessiz çoğunluğa, bu kararsız seçmene hitap edecek bir siyasi partiye ihtiyaç var. Bunun yetiştirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Tabii ki yani bu arayış, bu çaba bir zorlama iş olmamalı. Klasik, geleneksel yapılan yapısal hataları içerisinde barındıran bir yani bir rozet icat etme, <laughs> bir tabela icat etme ya da bir pozisyon, bir koltuk icat etme işi olmamalı. Sağlıklı bir toplumsal tartışma ve ihtiyaca uygun bir yapılanma ortaya çıkartmak. Sadece ölçümüz bu.
Şimdi yeni kurulacak olan bir partiyi bir seçmen gözüyle değerlendirmek istiyorum. Mevcut partiler belli, pratikleri ortada. Sizin farkınız ne olacak? Mevcut partilerden farkınız ne olacak? Ve seçmen neden size oy vermeli?
Şimdi tabii bence iki şey var. Yani Türkiye siyasi hayatında tabii çok farklı işte mevzuattan kaynaklı şeyleri sayabiliriz, tarihsel arka planı sayabiliriz, çok şey sayılabilir ama iki ciddi handikap var. Birisi kişi merkezli siyaset yapılıyor. Bu Orta Doğu'nun hani sosyolojisi bunu gerektiriyor deyip üstü örtülecek bir şey değil. Bu ciddi bir risk. Yani kişiye endeksli, kişi karşıtlığı ya da kişi yandaşlığına endeksli siyaset kurumsallaşmayı, yapısallaşmayı engelliyor ve onun için her seferinde başa sarıyoruz. Yani kişilere odaklı siyaset yapmanın bedelini ödüyoruz aslında. Oysa kalıcı, kurumsal, politik programa dayalı bir siyaseti başarmalıyız. Yani bunu aşacak bir üslup, bir yönetim modeli geliştirmeliyiz.
Partici demokrasinin daha mı yoğun işletildiği?
Merkeziyetçi olmayan parti içi demokrasi, yani ekibin birlikte belki hani ortak söz kurabildiği, ortak vitrin dizayn edebildiği bir çalışma. Yani şunu söyleyebiliriz, kitle psikolojisi işte bir kişiyi görmek ister falan. Doğrudur, yani bu bir iş bölümüyle çözülebilecek bir şeydir. Bunun ötesinde bir anlam yüklemek bizi bir süre sonra parti içi demokrasi açısından sorunlu bir yere götürüyor. İkinci önemli nokta da farklılıkların birlikte siyaset yapmasını başarmak zorundayız. Türkiye siyasetinde artık mahalleler üzerinden, kimlikler üzerinden, küçük gettolar üzerinden siyaset yapmanın o kararsız kitlede, o sessiz çoğunlukta hiçbir heyecan oluşturmadığını, hele gençlikte hiçbir karşılığı olmadığını görmemiz lazım. Bunlar bizim geçmişten devraldığımız miraslar. Bunu inkar etmek mümkün değil. İnsanlar kendilerini bir kimlikte, bir mahallede iyi hissedebilirler. Bu çok doğal, bunu anlamak lazım. Ama bunun üzerinden siyaset kurmaya devam ettiğimiz müddetçe toplumsal gerilimi, toplumsal kamplaşmayı beslemiş oluruz. Aslında biraz popülizm yapmış oluruz, kolaya kaçmış oluruz. Oysa tam da bu ülkede birlikte yaşıyorsak birlikte siyaset yapmayı başarmak, ülkeyi birlikte yönetebileceğimizi gösterecek formüller ortaya koymak gerekiyor. Bu anlamda bir organizasyon, bir sivil toplum örgütü, bir siyasi parti kendi içinde başarılı değilse yarın ülkeyi yönetirken farklılıkları birlikte ve eşit biçimde var edeceğini, koruyacağını nasıl bir güven verecek, yani nasıl başaracak bunu? Siz ancak işte tırnak içinde İslamcılar birbiriyle iyi anlaşıyorlar, milliyetçiler birbiriyle, solcular birbiriyle, dolayısıyla daha rahat siyaset yapıyorlar. Bu rahat siyaset yapma refleksi bence dünün Türkiye'sinde anlamlı ama bugünün ve geleceğin Türkiye'sinde artık bir ayak bağı olmaya başladı.
HDP'de siyaset yaptınız ve hala HDP'desiniz aslında, istifa edecek misiniz sorusuyla birlikte yapmış olduğunuz bu eleştiriler bir nevi HDP'yi de kapsıyor mu?
Şimdi tabii biz bir arayış içerisindeyiz ve bu arayışımız sadece HDP'den ibaret değil. Türkiye siyasetinin toplamda ihtiyaçları var. HDP'de bunun kendi payına düşen %10'luk kısmı açısından hem sorumlu hem de kendisinden beklenti olan bir yerde. Ya şunu tercih ederiz. Yani söylediğimiz söz, toplam sözden bahsediyorum. Sadece HDP'ye dair eleştiriler açısından söylemiyorum. Türkiye siyasetindeki tıkanma, kilitlenme, yapısal sorunları aşma konusunda HDP'de, diğer muhalefet partileri de, hatta iktidar blokundaki partiler de bu uyarılarımızı, bu eleştirilerimizi dikkate alıp bir yeniden yapılanma, bir yeni başlangıç, yeni sayfa açma süreci işletirlerse bence bu hepimiz için memnuniyet verici olmalı. Yani bundan mutluluk duyarız. Bunu asla hani bir alanın doldurulması gibi okumayız. Tam tersine keşke hiç ihtiyaç kalmasa yeni bir şey yapmaya ve mevcutlarla yol yürüyüp ama gerçekçi biçimde de bu yapıların sorunlarımızı çözeceğine inanarak. Yani yoksa hani elimizde bu var, ne yapalım, malzeme bu, bu toplumdan ancak bu çıkıyor, işte bizim siyasetimizde bu halde gibi sığınma ve kaçışlar değil. Sahici öz eleştiri yapıp toplumsal ihtiyacı görüp ülkenin, dünyanın, bölgenin önümüzdeki dönem gereksinimlerine göre bir yapılanmadan bahsediyorum. Yani dolayısıyla şimdi hem sözü kurmaya çalışıyoruz hem de bu yeni sözün toplumsal karşılığını buluşturmaya çalışıyoruz. Bu süreçte mevcut partiler, muhalefet partileri, iktidar bloku, yani bizim durduğumuz yer, söylediğimiz sözle ilgili sağlıklı bir iletişim içerisine girip bir hani <laughs> yeniden organize olma süreci inşa ederlerse ve tabii farklı bir seyir söz konusu olabilir ama bunun dışında bugünkü verili durumla söyleyecek olursak yani bu toplumsal çalışmanın ortaya çıkartacağı beklentiye göre bir takvim ve yol haritası yani çok uzun değil, galiba 1-2 ay içerisinde netleştirmiş olacağız.
İstifa edecek misiniz?
Ya gayet tabii bu işin nezaketi gereği yani ben hani şöyle bir hani siyasi partiler mevzuatına sığınan bir yerde falan durmuyorum.
<laughs>
Yani toplumsal psikoloji ve siyasi ahlak benim açımdan kanunlardan daha az önemli değil. Daha hatta belirleyici olmalı. Sonuçta kanunlar asgari sınırlardır. Yani siyasi partiler mevzuatına, parti tüzüklerine ihtiyaç bırakmayacak biçimde eğer benim söylediğim söz HDP'ye rahatsızlık veriyorsa ya da HDP'nin durduğu yer artık benim savunamayacağım bir yere gelmişse gayet tabii yani ben yeni ihtiyacın gereğini yaparım. Bu HDP karşıtlığı yapmak anlamına gelmiyor. Yani işi gücü bırakıp HDP ile kavga etmek anlamına gelmiyor. Ben bir boşluk tarif ediyorum. O boşluğa HDP'nin hitap etmesini istedim şimdiye kadar. Bunun için çaba sarf ettim ama bu mümkün olmuyorsa benim için esas olan şey o sosyolojinin siyasete katılımıdır. Bunu HDP katamıyorsa artık bana düşen görev durmadan HDP eleştirisi yapmak değil, o sosyolojinin, o toplumsal dinamiklerin siyasete katılımının yolunu açacak formüller geliştirmektir. Yani mekanizmalar, platformlar inşa etmektir. Şu anda bunun arayışındayız.
Yeni partiler kurulduğunda kurucuları genelde eleştirilir ve sorulara maruz kalır. Ben de size bu eleştirileri ve soruları yöneltmekle mükellefim, malum gazeteciyiz. Öte yandan da şöyle eleştiriler geliyor. Özellikle tabandan geliyor bu eleştiriler. Bizler biraz daha tabana dokunabildiğimiz için gazeteciler olarak sohbet ediyoruz seçmenlerle. Sizin HDP'nin oylarını bölebileceğiniz endişesi var seçmende ya da tabanda. Sizce HDP'nin oyları bölünür mü sizin kuracağınız partiyle birlikte?
Şimdi partisine en çok hani sahip çıkan kitlelerden birisi galiba en bu anlamda politik ve hani tırnak içinde fanatik kitlelerden birisi HDP kitlesi.
Evet.
Ya dolayısıyla hani Türkiye'de hani %100'e hitap etmek varken yani sadece HDP seçmenine göz diken bir siyaset yapmanın kendisi zaten küçük başlamaktır. Oysa HDP'ye sempatisi olan ama HDP'ye oy vermeyen kitle HDP oyu kadar neredeyse. Yani bir %10'luk bütün anket firmalarının bulduğu bir kitle var. Yani HDP buraya hitap edemiyor ve aslında burası HDP'yi ikinci partisi olarak görüyor. Oy vermiyor ama sempati alanının içerisinde görüyor HDP. Yani ben sonuçta bu partide <laughs> HDP'de genişlemeden sorumlu başkan yardımcısı olarak çalıştım. Yani bu nerede tıkanıyor? Neden bunu başaramıyoruz? O kitle bizden ne bekliyor? Neyi duymak istiyor ya da neyi duymamak istiyor? Yani bu konularda elbette ki çok uzun <laughs> tartışılacak şeyler var. Ama yani burada hani sanki oylar, seçmen, partilerin hani çantasında imiş gibi bir tarz zaten yanlış bir okumadır. Ya bu anlamda toplumun siyasete katılımı partilerin bölünmesinden daha kritik anlam ifade ediyor Türkiye siyasetinde. Yani insanlar siyasete katılamıyor Türkiye'de. Üye oldukları halde katılamıyorlar. Kaldı ki HDP'ye üye de olunamıyor yani ciddi anlamda hani hem hukuki süreçler hem psikolojik nedenlerle.
<laughs> O noktadayız, evet.
Dolayısıyla yani HDP'nin kuruluş iddiası toplumun siyasallaşmasıdır. Siyasetin toplumsallaşmasıdır. Yani aktif yurttaşlıktır, örgütlü toplumdur. Yani bu anlamda bugün siyasi partilerimiz gerçekten insanların toplumsal kaygılarla, ama bunun altını özellikle çiziyorum çünkü kişisel çıkarlarla siyaset yapmak başka bir şey ya da grupsal taleplerle siyaset yapmak başka bir şey, ama toplumsal faydayı, toplam ülke yararını, toplam kamu yararını gözeterek siyaset yapmak istediğinizde bugün siyasi partiler buna ne kadar açıklar ve toplum siyasetçilere niye güvensizlik duygusu taşıyor, niye umutsuzluk duygusu taşıyor? Bu büyük soruları cevaplamalıyız. Yoksa yani HDP'yi mi bölecek, muhalefeti mi bölecek, iktidardan mı götürecek tartışması sanki parsellenmiş hani bir toplumsal hayat var. Siyasetçiler herkes kendi dükkanının kasasını ya da raflarını doldurmuş. Yeni dükkan açılırsa bizden müşteri kaçırır mı? Ya böyle bir okuma bence topluma saygısızlıktır. Toplumu edilgenleştirmektir. Partiler doğru bir dil kursunlar, güçlü bir performans yürütsünler, hiçbir boşluk bırakmasınlar, yeni hiçbir şey kurulmasın. Kendi içlerinde yani tırnak içinde Farklılıkları güçlü biçimde yönetecek bir siyaset inşa etsinler. Bence Türkiye'de iki parti yeter. Yani bu sistem iki partiliktir normalde. <laughs> 2,5'a bile ihtiyaç yoktur. Hani bir üçüncü yol sözü Türkiye'de çok değerli, çok önemli ama mevcut sistem sonuçta yani ikinci turlu bir sistemse eninde sonunda siz iki bloktan birine yakın olabilirsiniz. Bu iki blok da başkanlık sisteminde aslında iki partililiği gerektirir. Yani Amerika'daki gibi bir parti mekanizması olsa, yani katı parti disiplini olmasa, insanlar Amerika'nın çıkarları için yani oy verirken, işte parlamentoda, senatoda, kongrede davranırken ya da işte parti kongre süreçlerinde önce ülke yararı diye yaklaşabiliyorlarsa biz niye bunu başarmayalım? Yani bu mantıkla hareket edersek <laughs> 110 parti bile fazla. Yani hani ama öbür türlü yani Türkiye'deki geçişkenliğe, arayışa, yeni kuşakların eski kavgalara bakışına ve Türkiye'nin geleceğinde var olup olmama konusuna yaklaştığınızda da vallahi 110 parti bile hala bir boşluk ifade ediyor. Belli ki yani ciddi bir kararsız seçmen var ya da işte kerhen bir partiye oy veriyor gözüküp ama aslında halinden memnun olmayan, çaresizlikten tercih yapmış kitleler var.
Erken seçim olursa B planınız var mı? Seçime katılabilecek misiniz? Nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Ya tabii yani erken seçim olağanüstü gelişmeler dışında kolay gözükmüyor. Bir kere bunu hani toplumu motive etmek için.
Gözükmüyor derken o neden gözükmüyor? Neden böyle bir şey görmüyorsunuz?
Şimdi yani olabilmesinin teknik koşulları belli. Yani eğer muhalefet parlamentoyu boşaltmayı göze alırsa erken seçim olur.
Evet.
Var mı böyle bir şey? Bu yok. Kimden bekliyoruz? Bahçeli'den bekliyoruz. Yani Bahçeli'den erken seçim çağrısı yapmasını bekleyen bir muhalefetle bence <laughs> erken seçim olmaz. Yani hani eğri oturup doğru konuşalım. Burada ya kendi yapacaklarınız, kendi imkanlarınız, kendi koşullarınıza güvenerek siyaset yaparsınız. Yani Türkiye'yi erken seçime götürecek hamleleri yaparsınız. Bu hamleleri yapacak mısınız? Hayır. Böyle bir irade yok. Yani parti merkezleri, genel başkanları kastetmiyorum. Parti bürokrasisini, meclis gruplarını kastediyorum. Böyle bir şey var mı? Yok. Bu yoksa yani Bahçeli'den bekleyeceksek yani bunu yapmasını vallahi bilmiyorum. Yani yapabilir ama ben denklemi onun üzerine kurmam. Yani onun muhtemel hani böyle bir adım atması üzerine hesap yapabilirsiniz. Bir risk analizi olarak, bir senaryo olarak yapabilirsiniz ama yani her gün oturup ya Bahçeli bir erken seçim çağrısı yapsın diye dua ederek günleri geçiremeyiz. Yani böyle bir şey olmaz. Yani diğeri sağlık nedenleridir. Yani hepimiz insanız. Yani bu anlamda olağanüstü şeyler yaşanabilir ama bunun üzerine de hesap yapmayı hem etik olarak doğru bulmam hem de yani siyaset açısından bir zaaf olarak bunu değerlendiririm. Dolayısıyla da burada somut koşullara bakmak gerekir. Somut koşullara baktığımızda da yani <laughs> 2023 Haziran'ından sembolik olarak öne çekilebilir. Yani bu başka bir şey. Hani işte 2023'ün baharına çekilebilir. Hani yazına değil de baharına çekilebilir seçmen katılımı açısından ya da başka nedenlerle Bu da zaten bir <laughs> erken seçim sayılmaz. Onun hani mevzuattaki karşılığı da başka, toplumsal psikolojideki okuması, algısı da başka. Yani buna rağmen olmaz mı? Asla olmaz diyecek bir durumda değiliz. Yani olursa hani bir şey yetişir mi, yetişmez mi? O günün koşullarında başka imkanlar değerlendirilebilir. Sonuçta burada maksat hani partiyi amaç haline getirmek değil. Yani biz parti fetişizmine karşıyız. Dolayısıyla da önemli olan Türkiye siyasetine katkı sunmaktır. Sessiz çoğunluğun, siyasete katılamayan kitlelerin siyasette söz söyleyeceği zeminlerin, imkanların ortaya çıkmasını sağlamak, buna köprü olmaktır, buna kapı açmaktır. Dolayısıyla da o gün yani öyle bir durum olduğunda bu oturulup yeniden değerlendirilebilir. Eldeki mevcut araçlarla yapılabilecek bir şey var mı? Buna bakılır.
Aslında İstanbul Maratonu'ndaki fotoğrafı sizin de değerlendirmenizi isteyeceğim ama öncesinde şöyle kritik bir sorum var. Parti kuruyorsunuz, siyasete dahilsiniz ve olmaya devam edeceksiniz. Öyle görünüyor. Partinizin ve sizin PKK'ya bakış açısı nasıl olacak? Nedir ya da?
Şimdi aslında ikisi birbirini besliyor. Yani belki iki farklı soru gibi gözüküyor ama HDP'nin dışlanmasıyla ilgili tablo, fotoğraf muhalefet açısından ciddi bir handikap. Yani ister İstanbul'daki bir koşu olsun, yani sembolik bir iş olsun, ister parlamenter sistemle ilgili tartışmalar olsun. Burada eğer muhalefet HDP'yi tırnak içerisinde yani ifade ediyorum. Ya ülke yönetimine katmak da dahil olmak üzere yani bir takım sembolik ortamlarda, toplantılarda bir arada olmayı bile savunamıyorsa yani o zaman güçlü bir alternatif olma ihtimali de ciddi bir kısır döngüye giriyor. Yani iktidardan daha cesur değilse, iktidarın HDP'ye yönelik politikasından daha öte bir geniş konsept, kucaklayıcı, kapsayıcı bir konsept ortaya koyamıyorsa, yani buradan Türkiye için bir demokrasi alternatifi çıkartmak son derece zor. Ama ya bunda sadece muhalefet mi hani hatalı, kusurlu, eksik? Hayır. Yani burada şüphesiz HDP'nin de bunu kolaylaştıran işler yapması, yapabilmesiyle ilgili tıkanmalar var. Yani burada tam da ikinci soruya galiba gelmek gerekiyor. Ya Türkiye siyasetinde silah, şiddet, çatışma, terör, ister güvenlik kavramıyla bakın, ister insan hakları perspektifinden bakın, bir vaka, bir realite, bir tarihsel miras ve arka plan. Ama yani şöyle bir noktada mıyız? Yani bunu HDP'nin de ben hani bugüne kadar söylediğini düşünmüyorum. Buna dair bir beyan, belki bireysel bir takım çıkışlar, bireysel bir takım tepkili, öfkesel sözler olmakla birlikte silah iyidir, silaha ihtiyaç var, silah olmalıdır, silahla birlikte demokrasi mücadelesi daha iyi yürür diyen bir şey yok. Yani böyle bir büyük resim, bir tavır yok. Burada sorun şu, siyaseti Tümüyle demokratikleştirecek, her türlü vesayeti, her türlü silahın gölgesini ortadan kaldıracak iradeyi geliştiremiyoruz. Bu ortamı kuramıyoruz. Topyekün olarak söylüyorum. Bu da sadece HDP'nin tek başına yapabileceği bir şey değil. Bütün muhalefet için, ülkeyi yönetenler için söylüyorum. Dolayısıyla burada nasıl bırakacağımızın yolunu bulamadığımız için hala elimizde kalmış tırnak içinde silahlar siyasette bir rol, bir işlev görüyorlar. Şimdi burada aslında koşulları oluşturmak ve siyasetin demokratikleşmesinin olmazsa olmazlarıyla ilgili risk almamız gerekiyor. Altını bunu çizmek istiyorum. O da şudur: siyasetin şeffaf, demokratik, yani hiçbir türlü sorumluluğu toplum dışında bir yere havale etmeyen, halka hesap veren bir dizaynına ihtiyaç var. Bunu yaptığında, bunu HDP'nin yapması, bunu diğer muhalefet partilerinin yapması, ülkeyi yöneten iktidar bloku içerisindeki partilerin yapması Türkiye'yi başka bir rotaya taşıyacaktır. Bunun için hepimize sorumluluk düşüyor. Bunun için spor kulüplerine <laughs> rol düşüyor. Bunun için cemaatlere, gruplara, inanç gruplarına rol düşüyor. Yani hepimiz bu ülkede artık bir kişinin daha ölmemesi için, bu ister Kürt gençleri olsun, ister asker olsun, ister polis olsun, bir kişinin bile hayatını hani değerli görüp bunu başka türlü çözebilmenin, demokrasiyi kastediyorum, mümkün olduğunu, zorunlu olduğunu hissettirecek bir risk almamız, inisiyatif kullanmamız ve demokrasiyi kurumsallaştıran adımlar atmamız lazım. Ama yani Türkiye siyaseti ne yazık ki ya bu konuda çok başarılı bir performans vermedi. Elbette risk alanlar oldu. Ben çözüm sürecinin ciddi bir risk olduğunu düşünüyorum. İktidar açısından da yani bundan daha ilerisi, daha ötesi yapılabilir miydi? Burada herkes birbirini eleştiriyor, birbirini suçluyor. Ama bir hani netice var ortada. Bugün itibariyle hala yani siyaset bu anlamda istenen düzeyde demokrasi standartlarına kavuşmamışsa, hala işte silahla, şiddetle, çatışmayla, terörle ilgili gündemimiz varsa, yani bizim galiba bu konuda daha güçlü bir ortak payda inşa etmemiz gerekiyor.
Yeni parti kuracaksınız. Ben o çerçevede sürekli sorularım o yönde olacak. Hedef kitleniz.
Şimdi ben hani bir kere şunu ifade etmeliyim. Hani kesin inançlılara söylenecek söz yok. Hani bu Eric Hoffer'ın kesin inançlarından bahsediyorum. Yani bir şeye, ölümüne inanmış, delicesine inanmış, hani bir aşk, hatta bazen tek taraflı <laughs> aşk yaşayan, hani kara sevda yaşayan seçmen kitlesiyle bir planlama yapmak gereksiz. Sonuçta herkes bu anlamda liderinden memnunsa, mutluysa, bir rahatsızlık hissetmiyorsa, her şey iyi, asayiş berkemal eski tabirle psikolojisi içerisindeyse yani o zaman halimizden de memnun olacağız. Sonuçta siyaset risk üstlenmek, sorumluluk almak işidir. Ama rahatsızsak, bir yerlerde bir eksik varsa, yani bir şeyler kötü gidiyorsa ve hala biz yarınımıza dair karamsarlık taşıyan bir psikoloji içerisindeysek demek ki yapılması gereken bir şey var. Bunu ya başkalarından bekleyeceğiz, hani tırnak içinde siyasi mehdiler gelecek ve bizi kurtaracaklar, ya da biz kendi ellerimizle bunun koşullarını oluşturacağız, bunun zeminlerini, ortamlarını, platformlarını kuracağız. Ben siyasette diyaloğun, iletişimin son derece değerli olduğunu düşünüyorum ve kavga etmek isteyen, yani siyaset aracılığıyla dövüşmek isteyen bir kesimi var Türkiye'nin, evet. Yani kendi partisine böyle inanıyor. Öteki partilere de düşman gözüyle bakıyor. Şimdi bu kitle evet kavga etmek istiyor olabilir ama Türkiye'nin bir sessiz çoğunluğu da var. Bu örgütlü çıkar gruplarının ve fanatik <laughs> inanmışların dışında bir kitle. Onlar da siyasette diyalog istiyorlar, uzlaşma istiyorlar, çözüm siyaseti bekliyorlar. Yani birbirimizi döveceğimiz bir ring gibi siyasi arenayı görmek değil, tam tersine konuşmak ama sadece söz düellosu ve kavga için değil, savaşır gibi konuşmak değil. Sorunları çözmek, birbirimizi anlamak, empati yapmak ve ortak aklı, ortak vicdanı inşa etmek için konuşulmasını istiyorlar. Bunu isteyen kitleyle yola çıkmamız gerekiyor. Türkiye'nin önünü açabilecek kitle böyle bir kitledir, böyle bir toplumsal psikolojidir. Öncelikle oraya hitap edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bence gençler ve kadınlar bu anlamda çok özgün bir yerde duruyorlar. Yani onlar kavgadan belki kategorik olarak hoşlanmayanlar, onlar kavga siyasetiyle bir yere gidilmeyeceğini erken görenler, kategorik olarak söylüyorum. Ama ya şüphesiz bu diğer kimlikleri, diğer kategorileri, sınıfları yadsımak açısından söylemiyorum ama ya birinci kitle bence mevcut siyasi partilerde kendisini iyi hissetmediği için ya da bu siyaset tarzını kendisine yakıştıramadığı için siyasetin dışında duran ama gayet politik olan, ülkeyi seven, ülkeyle ilgili arayışı olan, çabası olan medyada, akademide, sivil toplumda, toplumsal hareketlerde ya da bireysel inisiyatifler içerisinde çaba sarf eden aktif yurttaşlar, yani aktifleşmek isteyen yurttaşlar, ülkeyle ilgili bir şey yapmak isteyen insanlar. Bence birinci hedef kitlemiz bu olmak zorunda. İkinci kitle de kerhen siyasi partilerde sadece seçimden seçime gidip oy atan ama gidişattan rahatsız olan başka bir siyaset gerekiyor artık. Yani bu dünya, bu koşullar, bugünkü atmosfer başka bir dil kurmayı, başka bir siyaset yapmayı gerektiriyor diyen ama yani seçimden seçime rol oynayan seçmen kitlesi de bence yani buna teveccüh gösterebilir eğer güçlü bir alternatif, yani merkezde bir şey inşa edebilirsek, toplumsal merkezi kastediyorum. Yoksa yani bir mahallede, bir dar sokakta siyaset yapmaya yeltendiğinizde zaten otomatik olarak diğer kesimleri peşinen dışlamış oluyorsunuz. Bir araya gelmeye cesareti olan, birlikte söz kurma derdi ve arayışı olan kesimler bizim öncelikli kitlemiz.
Aslında şöyle özetlemek gerekirse futbol takımı tutar gibi parti tutmayan, eylem ve söylem birliğine bakan, İnsanları belki de sorgulayabilen.
Yani gayet tabii futbol taraftarlığı bile bence şey kalıyor. Hani neredeyse bir din gibi, yani bayraklaştırılmış bir partizanlık var Türkiye'de. Oysa siyasette geçişkenlik, arayışta olmak, öğrenmek, yani değişmek, değişimden korkmamak toplumun sağlıklı ruh halidir. Ama korkularına esir olmuş toplumlar yani ellerindekine dört elle sarılırlar. Çünkü bunu da kaybedeceğim korkusuyla hareket ederler ve bu çok tehlikeli çatışmayı ve tıkanmayı, değişime direnmeyi beraberinde getirir. Oysa bizim toplumu rahatlatmamız ve değişmekten korkmamayı, güven duymayı, özgüven duymayı ve ötekiyle birlikte olmayı göze almayı galiba toplumda kabullendirmemiz lazım.
Ayhan Bey, çok teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet, 23 dakika izleyicileri, konuğumuz 25. 26. dönem Kars HDP Milletvekili, HDP Kars Milletvekili Ayhan Bilgen'de yeni parti kurma çalışmaları var. Partinin ne zaman kurulacağını, neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulduğunu, HDP'nin oylarını bölüp bölmeyeceğini ve ayrıca PKK'ya bakış açılarını ve İstanbul Maratonu'ndaki fotoğrafı okumasını rica ettik. Program içerisinde değerlendirdi. Dönüp hemen arkaya bakarsanız, içeriye bakarsanız bunları ayrıntısıyla göreceksiniz. Başka bir programda farklı bir konu ve konukla birlikte olmak üzere şimdi.